Neredeydin sen? Nereye gittin?
Hırsız bunlar, hırsız. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Bunların var ya alayı hırsız, alayı. Alayı hırsız bunların ya.
Ne oldu ya?
Ya bir tek gül kaç liraya satılır sence? Bir tek gül ya, bir tek gül sevgilim.
Şeyler, çiçekçilerde 5 liraya falan satılıyor.
Ve işte babayı 5 liraya satılıyor. 20 lira tanesi. Neymiş efendim? Sevgililer günüymüş. Lan bir tane gül 20 lira olur mu ya Zeynep?
İkinci odun da geldi, çok güzel o zaman.
Neyi?
Aldığın günün fiyatını söylemek çok romantik bir şey diyorum.
Almadım ki. Ulan bende bir tane güle 20 lira verecek göz var mı? Bak bakalım sen şuna.
Tamam, odunlar üçlendi. Okey.
Odun. Odun değil mi? Odun değil mi? Senin bu odun sevgilin ne yaptı peki? Sor bakalım. Ne yaptım?
Ne yaptı?
Ne yaptı? Uğradı Çekül Vakfı'na senin adına bir tane fidan diktirdi sevgilim. E kızım gül. Vereceksin o kadar parayı, 3 gün sonra solacak. Ama fidan öyle mi? Her sene büyüyecek, her sene çiçek açacak. Bir hesapladım baktım ki...
Daha romantik geldi. Ay çok daha romantik oldu. Ay canım.
Daha ucuza geliyor diyecektim ama neyse. Kız hoşuna mı gitti?
Çok güzel.
Ulan fidan sana feda olsun. Fidan ne? Ben sana orman diktiririm be.
Aşkım benim bana fidan dikmiş benim için. Canım. Benim güzelim. Gelsene şöyle yamacıma.
Hı?
Yamacıma gel.
Fidanım güller açar dalıyız.
Yamacıma.